1453'te İstanbul, dünyanın en güçlü şehri olma yolundaydı. Surlarına bakıldığında sadece taş ve taş örgüler gibi görünüyordu. Ama kimse bilmiyordu ki bu taşların içinde gizli sırlar saklıydı. Fatih Sultan Mehmet, şehri fethetmek için sadece ordusunun gücüne güvenmedi. Surların taşlarına, gizli geçitlere ve şifreli mesajlara işaretler bıraktı. Bu mesajları çözebilen askerler düşman hatlarını altüst etti ve İstanbul'un kapıları açıldı. Ancak bazı işaretler hala orada duruyor, çözülmeyi bekliyor. Kim bilir, belki de tarih sadece büyük savaşları değil, küçük işaretlerde saklı büyük sırları da fısıldıyor. İstanbul'un gizli şifreleri geçmişten günümüze kadar yaşamaya devam ediyor. Her taş, her çizik geçmişin bir sır hikayesini anlatıyor. Tarih sadece kitaplarda değil, sessiz işaretlerde, gizli detaylarda, çözülmeyi bekleyen şifrelerde hayat buluyor. Ve işte bu yüzden İstanbul'un surları sadece taş değil, geçmişin fısıldayan sırları, çözülemeyen şifreleriyle bugün bile büyüleyici bir gizem olarak duruyor.